Herkese merhaba arkadaşlar. Maalesef kötü bir video girişiyle sizlerle birlikteyim. Şu tarihi ana şahitlik ettiğiniz için çok üzgünüm ama bu anlar sıkıntılı bir anlar çünkü şöyle bir durumla karşı karşıyayız arkadaşlar. Evet, size ekranı göstermek istiyorum. Samsunspor bir anda bir karar verdi ve dedi ki Kaan, biz seninle devam etmek istemiyoruz. Maalesef sıkıntı yaşamışız. Tam olarak şöyle diyorlar. Oyuncularla ilgili talepleri karşılayamadığım için benden işte itibar zedelemişiz falan filan deyip kovdular. Maalesef kaybetmekten başka şansımız kalmadı. O yüzden önümüzdeki şansları değerlendireceğiz. Bilmiyorum hangi takımlar var. Türkiye'den birincilikten teklifler var. Trendyol'a devam eder miyim bilmiyorum ama Almanya 3. Lig, Fransa, çok fazla Fransa, Almanya 3. Lig teklifleri falan var.
2,000 years later.
Ve kararımı verdim. Yani Freiburg'un ikinci takımına gideceğiz ama en azından Almanya ligi alt sıralarda bitirmekten çekin diyor.
Olarak diyorsun ki.
Başka şansımız yok ve Kaan hocamız artık Almanya'da.
Ya bismillah.
Tabii ki de kanat oyununu oynatacağız. Tabii ki de kanat oyunu oynatacağız. Bana haftalık bütçeyi çok harcamayan ve iyi yıldızlı antrenörlerden lazım ve bulduk. Evet, güzel. Defans için ideal bir isim. Güzel. Geri kalanlara devam ederiz. Takımımız şu anda 20. olması lazım ve ligde kaç hafta geçmiş? Oo, 23 hafta geçmiş. Puan durumu takım ligde sonuncu. Bu takımı nasıl ligde orta sıralara tutacağız?
Ben seni tanımıyorum ki abi, ben çorba morba yapmam hayatta.
Büyük bir mücadele bizi bekliyor. Almanya 3. ligindeyiz. Haydi Kaan Hoca, haydi Kaan Hoca. Sen bu işi yapacaksın Kaan Hoca. Freiburg'un ikinci takımındayız ama olsun be. Ben buradan da çıkmasını bilirim. Haydi çocuklar. Almanya'da karlı bir hava.
Karlar düşer, çiğ oluruz coşarız.
Kaan Hoca biraz üzgün. Samsunspor'unu bırakmak zorunda kaldı ama olsun. Çok iyi uzun top. Haydi aslan parçaları. Kontra. Hızlı çık, hızlı çık, hızlı çık. Haydi çocuklar. Haydi çocuklar. Lee, haydi Lee. Lee, haydi Lee. Aa, içeri geçmedi, içeri geçmedi. İşte bu, işte bu. Bam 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 bam. Haydi çocuklar. Lee. Lee senden ümitliyim bak Lee. Senin ismin bir kere yeter Lee. Lee senin ismin bir kere yeter Lee. Lee, ah Lee, ah, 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 le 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 le, vesso.
Ah le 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 vah lo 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 lo. Havay gule havay gule hey.
Kovulduk diye bu kadarını hak etmedim ben. Aslanım atak zamanı, atak zamanı Johnson. Atak zamanı Johnson. Johnson. Johnson at artık Johnson. Johnson atamadı.
Vay be.
Bizans.
Allah Allah. Oo.
Kontraya çıkmasınlar. Tamam. Tamam, dön Lee. Dön Lee. Dön Lee. Dön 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 dön. Oğlum önüne, adamın önünden. Bak adam topu önüne attı rakip. Kaleci. Aman oğlum. Kaleci, bu takımda bir tek sana güveniyorum bak. Neden dar alan paslarını tercih ediyorsunuz siz? Sizin hocanız niye böyle bir şey söyledi? Al işte. Al işte. Allah direkt. Direkler bizleri korudu.
Bugün direkler bizden yana. Bu maçtan beraberlik alsak bence herkes mutlu olur. Dur önünü kapat. Önünü kapat. Harikasın. Çok iyisin. Bu adamlar bu kadar iyi pas verebilse bu ligde ne işi var dedim. Adam 10 numara pas verdi. Aa! Aa, atıyorduk atıyorduk atıyorduk. Geliyor geliyor çocuklar. Geliyor geliyor geliyor. Dışarı doğru dışarı doğru dışarı doğru. Lee'ye doğru. Lee ah Lee ah Lee ah Lee. Lee onu indirebilsen zaten. Onu indirebilsen seni Premier Lig'e İlk maç 0-0. Olur olur. Yani şu an bence yönetim bizden çok mutludur bu sonuçtan sonra. Yönetimin mutlu olmama şansı yok. Denedik en azından. E tamam canım, 7. takıma karşı da berabere kalırsın ya. Evlatlar, çocuklar şimdi oha gol kralı var rakip ya. Allah'ım sen bizi koru. Çocuklar bu maçı taraftarımız için kazanmamız lazım bakın. Bu maçın dönüşü yok. Ya galibiyet ya galibiyet. Mağlubiyet istemiyorum. Ona göre. Freiburg'un ikinci takımı bile bu ligin üst sıraları da bitirmesi gerekiyor. İşte bu kadarsın sen Lee. Lee busun sen Lee. Ah ah li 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 veso le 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 veso. Pres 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 pres, çok iyisin. Lee çok iyisin. Ulan takıma bak, takıma bak, oynamaya başladı bir anda. Hadi lan size Lee. Helal lan size Lee. Lee'ye doğru yine. Yine Lee'ye doğru. Lee'yi aşağı indiremedi Lee. Lili indirebilsin. Lili mi?
Yok amına.
Tamam Lee, sakin Lee, Lee sakin Lee. Le le le. Bu adam geldiğimde kadroda bile yoktu. Bu adam geldiğimde kadroda bile yoktu. Direkle birlikte, direkle birlikte. Direkler bizleri korudu. Ah le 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 vesova le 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 le.
Ah le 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 vah le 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 le
Taraftar bile inanmadı gol attığına senin Lee. Bu takımı 3. ligde sonunculuktan kurtarırsam var ya, bana teklifler yağar, teklifler. Beni Premier Lig çağırır ya. Der ki Kaan sen bu takımı nasıl çıkarttın? Aa yine direkt.
Yeter lan yeter!
Bu takım direklerle çok işi var. Ah. Ulan Lünk bak 2 lira aynı pastalarını yapıyorsun. Bu takım orada gol yemesin. Bu takım
Destur!
orada gol yemesin. Bu takım attı yine, gol kralı adam abi. Adam gol kralı abi, atıyor ya. Adam atıyor abi. İlk yarı 1-1. Yine beraberlikle sonuçlanmasın şu maçta. Başka bir şey istemiyorum kral. Haydi. Şu bizim forvetimi çıkar ya. El bir şeyler deniyordu. Avur sen girsene Stark'ın yerine. Şu Stark'tan bir pek verim alabileceğimizi düşünmüyorum. Kralinyolar siz bir girin. Haydi aslan parçası. Haydi aslan parçası. Şimdi tam zamanı. Ligin gol kralının olduğu takımla karşı oynuyoruz. Öyle düşünün. Bu takım kaçıncı acaba bilmiyorum ama olsun.
Allah'ım Allah'ım, organizasyona bak. Kim attı onu? Yeni aldığım oyuncu attı değil mi? Takıma soktum ya. Taktiksel daha öyle böyle yaptım, hemen gol attık ya. Bağır Allah'tan bunu attın ha. Atmasam futbolculuk kariyerini yapmıştım Bağur.
And the ball is moving.
El el oğlum, el oğlum, el oğlum.
Wasn't the best of passes properly.
El oğlum haydi. Haydi el el, sen koşamazsın. Ben senin hızına bakmıştım, sen koşamıyorsun.
Johansson.
O yüzden seni kesmiştim hatta da. Sen top tutacaksın anladığım kadarıyla. Gol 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 gol. Daraçı. Johnson. Johnson ne mi senin ismin kral? Takımdaki oyuncunun ismini de bilmiyoruz ki. Ama olsun, 3-1 oldu, bizim olsun. Tamam. Duisburg, Muisburg, vız gelir tırıs geçer. Ben evimde taraftarı gördüm mü dellenirim kral. Oğlum kaleci niye geldi? Manyak lan bu kaleci. Ruh hastası ne işin var? Ruh hastası.
Will get on the end of it.
Oğlum aman aman bitti. Bitti bitti bitti.
The referee blows for full time.
3-1. 3-1 net skor.
It ends.
Puan durumunda hala evet <laughs> 20.yiz. Yendiğimiz takım 8. Güzel. Demek 7'ye kadar oynuyoruz. 8'de kazanıyoruz. Ayda ligin birincisi. Ulan bu nasıl maç? Bu nasıl maç takvimi gelir gelmez. Hazırsanız maçı geçelim arkadaşlar. Takım taraftarlar çıldırdı bakın.
Welcome to a game that really should fancy.
Bu maçı kazanırsak bu takım taraftarları kafayı yer.
Every reason to believe this drawing.
Bizim bu maçtan galip gelmemiz lazım bakın arkadaşlar.
My name is Derek Ray, excited to be match commentary, and alongside me, tag team partner Stuart Robson.
Hepinizi tek tek söylemek zorunda kalmıyorum, tamam mı? Sizden bu maç çok ümitliyim. Yine evimizdeyiz.
Excited to bring you live
Ligin lideriyle oynuyoruz. Ligin şeklini biz belirleyeceğiz.
What might
Kimin lider olacağını olmayacağını biz karar vereceğiz. Biz öyle takım olacağız, tamam mı? Oğlum ne oluyor lan?
Forward as soon as must score.
Lan ne oluyor lan? Ulan 2 liraya da çarptı. 2 liraya birden çarptı. Ulan bizim oyuncuyu da çarptı. Abdest almadınız değil mi?
Started the lead.
Oğlum yazık lan bana. 2 liraya çarpması hiç hoş olmadı. O da bir üzmedi değil beni. Tamam tamam tamam. İçeri gördüm. İçeri gördüm. İçeri gördüm. Stark. Stark olur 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 Stark.
Is today, so they have to capitalise from set pieces like this.
Aa!
Well, he gave it quite the whack, but not on.
Aa! Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Bering. Bering.
Firing towards goal.
Hoca faul. Hoca kart hoca ya.
Was it all of a scoring opportunity?
Hoca futbolun katili.
So and the referee didn't have much choice.
Kırmızı mı? Kırmızı be. Kırmızı be. En sevdiğim kart.
A sending off it is.
Göte geldi.
Beyond the wall.
Oğlum vurmasaydık daha iyiydi lan. Allah Allah Allah. Rakip 10 kişi bak. Rakip 10 kişi.
Spot that whack.
Taraftar çıldırdı. Ya yeneceksiniz ya yeneceksiniz.
It's a nice looking ball.
Oğlum aman. Aa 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 aa.
He give them the lead.
Tabii bir kişi eksik görünce rakibi oranız buranız ayrı oynadı dedim lan, doğruyu söyleyin bana.
Face the goalkeeper. Well, he almost nodded that one in.
Kaleci bak, seni sevdim kaleci. Stark çektin önüne Stark. Stark gidiyorsun Stark.
Is it looking threatening?
Tamam Stark. Stark öldün Stark. Stark plase kaleci.
Hands in from the keeper.
Güzel güzel güzel.
So there goes the half-time whistle, and it is a story of passion.
Şimdi aynı değişiklikleri bir daha yapıyoruz. Patlatıyoruz. Baur gir Baur. Wiklöf. Johnson. Werner gir lan. Werner sana bir güvenesim geldi Werner. Werner nedense beni al işini gördüm orada bir.
So back underway here into the
Motorla mı takip edeyim ben bilmiyorum okulu.
Rakibi şoka uğratalım. Şoka uğrayan taraf biz olduk. Şok bize geldi. Baur eli gör.
to make sure nothing untoward happened.
Alı gör. Al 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 gidersin. Al ne yapıyorsun? Al ne yapıyorsun?
Can they get on the break?
Al ne yapıyorsun? Al. Al ne yapıyorsun?
Well, it could be on for him here.
Al! Al attı yine. Yine attı kral. El-Vaşi. El-Vaşi. 60. dakikada 1-0. Güzel. Skorun üstünde yatın arkadaşlar. El ne yapıyorsun El? El kafayı yedi. El delilendi. Prime açtı. Prime dönemini açtı El. Tabi lideri gördü. Lideri gördü. Tabi beni transfer etsinler ya. El var ya sen El. Oy ey El çok iyisin El. El çok iyisin El. El çok iyisin El. Tek git El. Kimseye pas verme El. Ya istesin istesin dursun. Bitiremez demez. Sen bitirirsin. Sen bitirirsin El. Dar açı.
Emeghara, Emeghara çok kötü vuruyor Emeghara.
Kimseye pas verme El. Sen bitirirsin.
Taca gitti top.
Çok iyi. Tamam. Yukarı gör. Yukarı gör. Leonard. Leonard koş. Tamam Leonard, sen koşamayacak gibisin. Sal. Sen sal. Koşamayacak gibisin. Baur'a sal. Baur'a sal. Baur. Baur iki maçta gol atarsan sen kral olursun. O nasıl gol? O nasıl gol? 89'da Baur. Baur. Yedeklerden gelirim. Liderinizi yenerim diyor. <laughs> Bu takım geliyor bangır bangır. Güzel galibiyet aldık. İki önemli maçta. Çok iyisiniz çocuklar. İşte bu. İşte bu. Puan durumunda 17 puanımız var. Ligdeki puan dengelerini bozduk mu peki? Lideri koltuğundan ettirdik mi? Vallahi ettiriyoruz ha, az kaldı. Ligin lideriyle oynuyoruz. Ligin şeklini biz belirleyeceğiz. Kimin lider olacağını olmayacağını biz karar vereceğiz. Biz öyle takım olacağız. Bizim averajımız kaç? Eksi 21 averaj mı? Oğlum bu takıma ne yapmışlar? Takımın ırzına geçmişler. Deplasmandayız. <laughs> Bu sefer deplasman sıkıntılı çünkü kazandığımız iki maçı evimizde oynamıştık. Taraftarlarımızın gücüyle aldık. Freiburg'un taraftarları bizi yalnız bırakmamıştı ama burası çok tehlikeli. 3. lig. Ne olacağı belli olmaz. Her an her şey olabilir. Bütün sonuçlara hazır olmak lazım. Viklof topu aldı. Çevirdi kendi etrafında. Lee'yi gördü. Lee'den indirdi. Lee Lung'a indirdi. Lung hiçbir pası doğru gitmez. Lung'un. Olmuyor. Olmadı. Olmadı.
Elamet geldi.
Çok temiz. Çok temiz. İnanılmazsın sen çocuk ya. Seni ilk 11 oyuncusu yapacağım. O ne güzel bir vuruş. Bakar mısınız şuna bak, indirdi. Gelişine Allahu Ekber deyip vurdu. Bizim forvet atmış. Helal lan forvet. Tabi el atınca dedi ki bizim de atmamız lazım. Bizim forma elden gidiyor. El bizim formayı alaya. İşte rekabet ortamı yarattık kulüpte. Çabuk çık, çabuk çık, çabuk çık. Vikilov, Vikilov. Aa, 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 izleme, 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 izleme. Niye izliyorsun 13 numara? Niye izliyorsun 13 numara? Dur. Öyle izlersen gol yeriz. Canın sağ olsun be hoca. Tamam, sakin, sakin, sakin. Önüne kır, önüne, önüne. Kapat, kapat. <gasps> Arka taraf bomboş. Vallahi boş. Kay, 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 kay. Aa, kaleci fake'e gitti. Bizim kaleci fake'e gitti. Dur. Kardeşim ne öyle koşuyorsun deli danalar gibi. Kanka indir şu topu. İndir artık şu topu. Tamam, Beyur mu? Beyur. Lee gördü. Lee gidiyor. Lee gidiyor. Lee gidiyor. Çekik gözlüm benim. Takımın çekik gözlüsü. Lee! Sen bunu kaçırırsan bak Baur senin yerini keser bak. Tamam, sakin. Sakin Johnson. Sakin Johnson. Çok iyisin Johnson. İçeri kat et. İçeri kat et. İçeri kat edin oğlum. Girseniz oğlum içeri. Ben kime orta açacağım?
Oho, çok iyi geldi lan. 11 numara çok iyi koştun ha. Fahr ölmüş yine. Fahr yine ölmüş. Lee maalesef hayatın o kadar kolay olmadığını öğrenmen lazım Lee. Hayatın o kadar kolay olmadığını öğrenmen lazım Lee. Forma kolay kazanılmıyor Lee. Çok iyi kestim. Bağur koş Bağur. Bağur koş Bağur. Seni yeni aldım Bağur. Bağur yeni oyun aldım Bağur. Bağur senin gitmen lazım. Tek başına oğlum. Kimseye gerek yok. Kimseye gerek yok. Kimseye gerek yok oğlum sana. Arka direği gördün.
Kumarcı bunlar, mafyacı bunlar, içkici bunlar, papyoncu bu. Enişte!
Pas yap. Stark sen hala oyunda mısın Stark? Oyun durmadı mı? Gördüm Johnson'ı. Johnson sen de gördün. Wiklöf sen de gördün. Sen de gördün. Allah Allah. Allah Allah. Bu takım neymiş böyle? Bu takım neymiş böyle direkt? Samsunspor'da şöyle forvetim olmadı. Allah çarpsın Samsunspor'da şöyle vuran forvetim olmadı ya. Gözün dönebilirdi. Bir şeyler olabilir. Ay geçti, çok güzel toptu. <gasps> Bitti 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 bitti. Vallahi bitti. Vallahi bitti. 90+2'deyiz. Ne veriyorsan veriyorum hadi. Ben oradan 3 puanı çıkartayım. İstiyorsan 3 maçlık ceza verin. Hiç umurumda değil kanka. Bitti maç bitti. Havadayken bitirmen lazım. Havadayken bitir. Bitireceğim mi? Bitireceğim mi? Bitireceğim mi? Geliyoruz. Geliyoruz.
Nereye gidiyorsun? Gidiyorum. Ya gelir misin lütfen?
Freiburg çok iyi başladı. Yani biz bu lig için fazlayız bence. 20 puanımız var, <laughs> eksi 20 averajımız var. Harika. Yani bizim artık üst lige çıkmamız için bir ihtimalimiz yok zaten. Maksat formalite ligi orta sıralarda bitirelim. Zaten takımın da amacı bu. Bir bakalım transferlerde bir şey var mı ya? Böyle hani bizi isteyen, böyle bize bir göz kırpan bir takım yok. Bize göz kırpan kim olacak ki? Almanya 3. ligini kim görecek arkadaşlar? Umarım bu takımı buradan çıkartacağız Allah'ın izniyle. Bakalım bize neler bekliyor, hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. İlk 4 maçımızda bence gayet iyi sonuçlar aldık ve 20 puana ulaştık. Geldiğimizde bu takım 10 puandaydı. Öyle düşünmek gerekirse takım çok iyi gidiyor diyebiliriz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. İzlemediyseniz de canınız sağ olsun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kaan Hoca Almanya'nın içinden geçmeye geliyor. Görüşürüz.